Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Mercedes Vito V I P arkadaşlar. Çok güzel bir aracımız. Aracımıza iki otuz iki CarPlay ile Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar öncelikli olarak cihazımızın kısa menüsü bu şekilde. Cihazımız CarPlay'li. Navigasyonumuz Yandex navigasyon sistemimiz. Açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor. Buradan çıkalım. Müzikler için buraya dokunduğumuz zaman direkt müzikler çalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Direksiyon kumandalarımız ve aracın tüm konfigürasyon özellikleri aktif. Çoklu menümüze girmek için buradan Android menümüze basıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebiliyorsunuz. Google Play'den farklı uygulamalar indirebiliyorsunuz. Bir video açalım. Bakın direksiyon kumandamız full time aktif çalışıyor. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz gördüğünüz gibi direksiyon yönüne doğru yön değiştiriyor.
Bekledim de kapımı zorlamadım.
Şuradan çıkalım. YouTube'a girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a rahatlıkla girebiliyorsunuz. Google Play'den farklı uygulamalar indirebiliyorsunuz. Bunun haricinde cihazımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel, e, hızlı bir cihaz ve sürüş konforunu ciddi derecede arttırıyor. Aracımızın arkasını da göster aracım. Aracımız sıfır bayiden yeni geldi arkadaşlar. Müşterimiz bizi tercih ettiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.